Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videoda sizlerle Bitcoin, Ethereum Classic ve EOS teknik analizlerini yapıp grafiklerini inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bir önceki videoda 2021 yılında ücretsiz kripto sinyallerinden elde edilen 100.000 dolar karla canlı yayında EOS alımı yapmıştık. Bu videoya göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden ve beğenilerden dolayı öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu hafta Bitcoin'de yaptığımız analiz üzerine Yener Bey'in bir sorusu var. Hocam, Bitcoin'in oradan döneceğini nereden tahmin ettiniz? İlk önce arkadaşlar analize bir bakalım. Analizimiz 4 saatlik grafikte 28 Şubat'ta paylaşılmıştı. Burada bir takoz formasyonu, takoz formasyonu buradaki direnç kanalına doğru bir hareket edip oradan da geri dönüş sağlayacaktı. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Takoz formasyonu yukarıdaki direnç kanalına gitti ve oradan da dönüş yaptı şu an. Ardından tekrar o direnç kanalına geldiğinde 3 Mart'ta bir paylaşım yapmıştım. Burayı kırarsa eğer pullback'ten alış yaparız veya dönüş yaparsa da satışa gireriz. Aşağıya doğru bir hedef gözlemleriz. Şimdi de aşağı doğru dönüşümüz de gerçekleşti. Şu anda fiyat 52.500'lerden dönüp 48.000'lere, 46.000'lere kadar geldi. Peki bundan sonra Bitcoin'de neler bekliyorum arkadaşlar? İlk önce gelin buradanki dönüşü nasıl bulduğumu tartışalım. İlk önce burada arkadaşlar bakın uyumsuzluk var. Fiyat dipler aşağı doğru giderken fiyat yükselerek gidiyor. O yüzden burada ne var diyoruz arkadaşlar? Şuraya hemen yazalım. Uyumsuzluk var arkadaşlar. Yani uyumsuzluk. Evet, yani burada bir divergence var arkadaşlar. Bu divergence benim için yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Aşağıdan yukarıya doğru bir Fibonacci çekiyorum. Divergence'ın olduğu yer aynı zamanda 50 Fibonacci seviyesine geliyor. Benim için yeterli mi? Yine değil arkadaşlar. Şöyle günlük grafiği açıyorum. Günlük grafikte bir Fibonacci projection, yani düzeltmenin boyuna bakıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle düzeltme boyuna baktığımızda şuradan şurayaki olan boyla buradan burayaki olan düzeltme boyları aynı. Bu biraz kafanızı karıştırdıysa eğer şu şekilde bir kutucukla da yapabilirsiniz. Şu düzeltme boyuna bakalım. Aynı kutunun kopyasını yukarıya alıyorum. Görüyorsunuz ki arkadaşlar düzeltme boyları aynı. Yani bu bölgenin altına sarkmalar çok fazla olmadan buradan hareket yukarı tepkisini göstermiş. Tamam mı? Peki bundan sonra neler bekliyorum arkadaşlar? Bundan sonra fiyat buradan tekrar yukarı doğru giderse yukarı doğru bir Gartley formasyonu oluşacak arkadaşlar. Şöyle grafiği incelersek eğer yukarı doğru bir hareket yaparsa burada bir Gartley oluşacak. Tekrardan o Gartley seviyesinden ben bir dönüş bekliyorum.
Şöyle Gartley dolu nerede? Evet. Bu Gartley seviyesinden dönüş bekliyorum. O Gartley seviyesi de yaklaşık 55.200'ler seviyesinde arkadaşlar. Şöyle çok yukarıda oldu. 55.200 seviyelerinde bir Gartley formasyonu veya aşağı doğru gelirse, eğer buralardan şöyle ufacık bir düzeltme yapıp aşağı doğru gelirse Cypher formasyonu var şu an şurada arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Onun da seviyesi yaklaşık 45.000 seviyelerinde. Şurada bir Cypher formasyonu var. Bunu da Cypher dolu çizelim. Olur da çok aşağı sarkarsa, bu destek kanalına gelip biraz daha aşağı kırarsa arkadaşlar, ne yazık ki aşağıda bir bet formasyonu oluşumu var. Hemen o bet formasyonunu da çiziyorum. Tamam. 32.560 civarlarında da o var. Ama ilk etapta benim beklentim bu. Olur da Gartley falan buraya pullback yapıp devam ederse yukarı doğru da yeni zirveler görebiliriz. Bir önceki videoda demiştim ya, EOS alımı yapmıştım. EOS işlemimiz şu an zararda. Çünkü burada gelen açıklamalarla birlikte arkadaşlar Bitcoin'e aşırı bir satış geldi. Bitcoin'e aşırı satış gelince de doğal olarak altcoin'lere de satış geldi. Videonun ikinci kısmına, ana konusuna, asıl sürprizlerin olduğu kısmına geçmeden önce gelin bir sonraki videonun ne olacağını birlikte karar verelim. Bir sonraki video TradingView dünya birincisi FX Canlı'dan ileri düzey harmonik formasyonları işlem stratejilerim olsun yoksa ileri düzey uyumsuzluk eğitimim olsun. Tercihinizi videonun altına belirtirseniz eğer tercihler doğrultusunda yeni bir video ile karşınızda olacağım. Hadi şimdi videonun ikinci kısmı EOS'la Ethereum Classic grafiklerinin karşılaştırılmasına başlayalım. Ethereum Classic aylık grafiğiyle başlayalım arkadaşlar. Grafiğimiz şu an lineer grafik. TradingView'da sağ altta bulunan log düğmesine basarak grafiğimizi logaritmik grafiğe alıyoruz. Şimdi grafiğimizde bulunan bu iki tane dip nokta var arkadaşlar. Bu iki dip noktayı birleştiriyoruz ve görüyoruz ki üçüncü nokta yeni bir harekete başlamadan önceki üçüncü noktada aynı çizgi üzerine temas etti. Şimdi gelin aynısını da EOS'un bir aylık grafiğinde bakalım. EOS'un bir aylık grafiği, yine grafiğimiz lineer grafikte. Log düğmesine basarak grafiğimizi logaritmik grafiğe alıyoruz. Yine aynı şekilde bu iki dip noktayı birleştiriyoruz ve görüyoruz ki üçüncü dip nokta yine aynı çizgiye temas ediyor. Evet, aylık grafikten sonra şimdi de Ethereum Classic ile EOS'un haftalık grafiklerini inceleyelim.
İlk önce Ethereum Classic'in haftalık grafiğiyle başlayalım. Grafiğin en sol kısmında arkadaşlar bir trend dönüş formasyonu olan takoz formasyonu gözlemliyoruz. Takoz formasyonunun ardından yukarı doğru bir impuls başlangıcı oluyor. Bu impulsun arkadaşlar başlangıcına 1 numara diyelim ve bitişine 2 numara diyelim ve dalgamızı çizelim. Ardından aşağı doğru yeni bir dalga oluşuyor. Bunun da adını arkadaşlar 3 numaralı dalga diyelim. Bu dalgaların herhangi bir teknik analiz sistemi Elliott veya Gann veya işte harmonik falan bunlarla hiçbir alakası olmadan sadece dalgaları çizerken rahat konuşabilmek için ve sizin de rahat takip edebilmeniz için verilmiş numaralardır. Evet, aynı şekilde EOS'un grafiğine geçiyorum. EOS'un haftalık grafiği. Burada da yine aynı şekilde grafiğin en sol kısmında trend dönüş formasyonu olarak bir takoz formasyonu görüyoruz ve ardından yeni bir impuls gerçekleşiyor. Bu impuls içinde başlangıcına 1 numara diyelim arkadaşlar, bitişine 2 numara diyelim ve dalgamızı çizelim. Ardından aşağı doğru 3 numaralı bir dalgamız oluşuyor. Şimdi EOS grafiğinden devam edelim ve 4. 5. 6. dalgalarımızı çizelim. Bu bizim 4. dalgamız, bu bizim 5. dalgamız, bu da bizim 6. dalgamız arkadaşlar. Aynı şekilde gördüğünüz üzere 4'ten sonra 5 3'ü geçememiş ama 6 4'ü geçmiş durumda arkadaşlar. Tekrardan Ethereum Classic grafiğine geçiyorum. 4'ü çiziyorum. 5. dalga 3'ü geçemiyor ama 6. dalga 4 numaralı dalgayı geçiyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan Ethereum'dan 7, 8, 9'a bakalım. 7 aşağıya doğru bir dalga oluşuyor. 8 7. dalganın düzeltmesi, 9 tekrardan 7. dalgayı geçerek aşağı doğru bir dalga yapıyor. Şimdi bir daha EOS'un grafiğine geçiyorum. 7 numaralı dalga aşağı doğru, 8 numaralı dalga bunun düzeltmesi, 9. dalgada 7 numaralı dalganın altına bir sarkma yapıyor. Kapanış yapmıyor ama altına doğru bir sarkma yapıyor. Şimdi devamında ne oluyor? Devamında 9'dan 10'a doğru EOS'tan devam ediyorum bir hareket, 11 bir düzeltme, 12 yukarı doğru bir impuls yapıyor. Fakat yukarı doğru impuls yaparken 4 ve 6 numaralı dalgaların tepelerini birleştirdiğimizde çizgi oluşuyor. Oraya doğru bir 12. dalga oluşuyor ve oradan aşağıya düzeltme yaparak 13. bir dalga yapıyor. 13. dalga da 8 ile 10'un oluşturduğu direnç bölgesi kırıldıktan sonra desteğe dönüşen bölgeye doğru bir hareket yapmış oluyor. Tekrardan Ethereum Classic'i inceleyelim arkadaşlar. Yukarı doğru 10. dalga, 11. dalga, 4 ile 6'yı birleştiriyorum ve bir direnç çizgisi oluşuyor ve 12. dalga o direnç çizgisine değip oradan dönüyor. Dönüşte arkadaşlar 13. dalga 8 ile 10'u kırdıktan sonra oluşan direncin desteğe dönüştüğü bölge oluyor.
Evet, videonun sonuna yaklaştık. Ortada henüz hiçbir şey yok. Eminim birçoğunuz da soruyor. Umut Hoca bunları bize niye anlattı? Buraya kadar da videoyu seyrettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim ipin koptuğu yere. EOS grafiği ile Ethereum grafiğini, şimdi EOS'tayız ve Ethereum grafiği şu an canlı olarak TradingView'a bağlanmış bulunmaktayız. Evet. Ethereum grafiği ne yaptı? 4 ile 6'dan 12'den döndü. EOS grafiği pardon. Ethereum da 4, 6, 12'den döndü. Şu an 13, 8 ile 10'u test etti. Ethereum'da, EOS'ta da 8 ile 10'u test ettik. 13. bölgedeyiz. Yalnız şu sağdaki fiyatlara bakar mısınız arkadaşlar? EOS 3.69'da ama Ethereum şu an 8'de değil 10'da gözüküyor. Çünkü arkadaşlar burada bir parça var. Bakın bunu kaldırıyorum. Kaldırdığımda göreceksiniz ki Ethereum grafiği EOS'tan önde gidiyor. 14-15'i yapmış ve şu an 10 seviyesinde fiyatımız. 1838, hatta şöyle fiyat şeylerini de açalım böyle. Sembol son değer etiketi. Evet, bir de sembolden de son fiyat çizgisini açalım. EOS'ta da aynı şekilde son değer ve son fiyat çizgisi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Ethereum EOS'tan şu 13'e kadar ikisi de aynıydı. Yani EOS Ethereum'u kısaca takip ediyor. Peki hareket nasıl? 14'e gitti ama nasıl gitti? 14'e arkadaşlar şuradan 12'den 13'e gelip 8 ile 10'un üzerinde bir kapanış yaptıktan sonraki hafta, bu haftalık grafikti. Yaptıktan sonraki hafta şöyle baktığımızda yaklaşık %117'lik bir artış gerçekleştirmiş Ethereum. EOS'a geçelim arkadaşlar. 8 ile 10'un üzerindeki hafta, yani 3.92'lerin üzerinde bir kapanış yaparsa eğer aynı hareketi görebilme ihtimalimiz var. Bu tamamen bir varsayım tabii ki. Grafikler birbirine o kadar benziyor ki belki aynı şeyi tekrardan yapabilir diye düşünüyorum. Peki 14'e giderken nasıl gidiyor arkadaşlar? Yani 14. dalgaya giderken ki nasıl bir matematikle gitmiş, teknik analizle gitmiş? Ben burada iki tanesini ben göstereceğim. Geri kalanını da sizden bekliyorum arkadaşlar. Elliott dalga teoremiyle teknik analiz bilenler, harmonikçiler, gancılar, klasik chart pattern'cılar, indikatörlerle işlem yapanlar. Lütfen bu videonun altına sizler de TradingView linkini şu yukarıdaki şeye basarak fotoğraf makinesine basarak arkadaşlar oluşacak linki, şu linki kopyalayarak bu videonun altına yorum olarak yapıştırın ve yoruma da arkadaşlar beklentilerinizi iki kalem yazıyla da yazarsanız çok sevinirim. Tamam. Biz de sizin analizinizi, sizin bakış açınızı ben de görmek istiyorum. Çünkü birçoğumuz EOS aldık. Nereye gideceğini en azından kısa vadede yukarı bu Ethereum Classic gibi hareket yaparsa nerelere gidebileceğini en azından biz de görmüş oluruz. Şimdi ben burada iki tane şey göstereceğim. Bir, Fibonacci Expansion 3'ten 6'ya, 6'dan 9'a çektim arkadaşlar ve 2261.8 seviyesine kadar çıktığını görüyorum. Aynı şekilde EOS'u alırsak arkadaşlar 3'ten 6'ya, 6'dan 9'a alırsam 8.65 gözüküyor. Yani onun üzerinde kapattıktan sonraki hedefi 8.65. Bu benim birinci hedef senaryom. Yani bu hareketi yaparak gitmiş olabilir. İkinci senaryo. Bu 4'ten arkadaşlar şeye 12'ye çizdiğimiz çizginin, şöyle uzatalım o çizgiyi. Tamam. Bir paralelini alıyorum ve buraya koyuyorum. 2 numaraya koyuyorum. 2 numaraya koyduğumda da oraya kadar gidiyor ve oradan dönüyor arkadaşlar. Aynı şekilde EOS'a yapıyorum. 4'ten 6'dan 4'ten aldığım paralelini ilk önce bir uzatalım. Şunu şöyle bir uzatalım sağa doğru. Evet, şimdi de bunun paralelini alalım. Aldım. Hem 261.8 hem şey arkadaşlar şu üstteki direnç paraleline değeceği yerler şu bölgeler. Yani önümüzdeki 2-3 hafta şöyle her bölüm bir mum dersek önümüzdeki 2-3 hafta oralara doğru bir hareket gelebilir. Eğer Ethereum'u bunca zaman takip etmiş, bunca hafta takip etmiş, yine takip etmeye devam ederse Ethereum Classic'i, EOS'ta da arkadaşlar bu seviyeleri kısa bir zaman içinde görebilmemiz mümkün. Yine sık sorulan sorulardan birini cevaplayalım arkadaşlar. 23 Şubat'ta Twitter'dan attığım EOS için uzun vadede 3,5-3,55 dolardan 80 doları hedeflemiştim. Güçlü Bey sormuş, Umut Bey, EOS için 3.55'ten 80 dolara olan grafiği ben çizemedim. Siz nasıl çizdiniz? Yardımcı olur musunuz? Şimdi gelin hemen o grafiğe geçelim arkadaşlar. Burası EOS US Dollar Bitfinex'in haftalık grafiği. Şimdi grafikte sağ altta grafiğimizin logaritmik olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Siz de lineer çizerseniz eğer aynı şekilde olmayacaktır. O yüzden grafiğinizi logaritmiye alın.
Logaritmayı aldıktan sonra paralel kenar aracını kullanarak sol alttan şu sağ alta bir çizgi alıyorum ve bunun paralelini arkadaşlar şurada gördüğüm en üst tepeye kadar taşıyorum. Tamam. Oradan sonra şu hızlı hareket, hızlı impulsun kopyasını çıkarıyorum. Onun için de şu aracı kullanıyorum. Çubuk modeli aracını kullanıyorum. Buradan buraya bir kopyasını çıkarıyorum. Bu çıkarttığım kopyayı alıyorum arkadaşlar. Olur da aynı şekilde hızlı bir hareket gerçekleşirse diye buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan ki geldiğinde de yaklaşık 90 dolarlar gibi, eğer aynı hızda, aynı sürede, aynı hafta diliminde, yani atıyorum 10 haftada gitmiş buraya. Yine 10 haftada giderse arkadaşlar bu fiyatları görecektir. Eğer bu uzarsa haftalıkta doğal olarak bizim de fiyatlarımız bu sefer sağa doğru uzayacağı için şu şekilde rakamımız da artacaktır arkadaşlar. 140 doları olacaktır mesela 14 Mart haftasına doğru giderse 2022'lerde 130'u görecektir. Bu tabii ki bir Twitter'da da yazmıştım hayalim diye arkadaşlar. Tabii bu olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu benim sadece hayalim. Hayalimin de videoya almak istedim. Nasıl hayalimin analizini yaptığımı da size bu videoda göstermek istedim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse Telegram gruplarında, Twitter'da, sosyal medyada bu videonun linkini paylaşmanızı, videoyu beğenerek, videonun altına yorum yazarak bana destek olup kanalımızı öne çıkarmayı, yani kanalımızı birçok kanaldan ne kadar farklı olduğunu siz de biliyorsunuz. Tamamen teknik analiz üzerine, tamamen varsayımlarla değil çizimlerle, eğitici çizimlerle, sizleri bilinçlendirecek çizimlerle yaptığım videolar. Videoların devamı için beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza yeni aboneler getirmeyi unutmayın. Sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.